Yeşil ormanların derinlikleri, canlı hayatının en karmaşık ortamıdır. Ormanlardaki bitki ve hayvanları inceleyerek ekolojiyi öğreniriz. Ekoloji, bitkiler ve hayvanların yaşadıkları ortamla ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır.
Ekolojiyi incelerken canlıların yaşadığı değişik ortamları göreceğiz. Bunlar orman, hırçın ve kuru çöl, deniz ve karanın birleştiği sahiller ve insanların hükümranlığındaki şehirlerdir.
Canlıların yaşam imkanı bulduğu bu farklı ortamlar, dünyamızın büyük bölümünü kaplar. Ormanların yaşamı sonbaharda genellikle yapraklarını döken ağaçların hakimiyetindedir. Yaşam olan her ortamda bir beslenme zinciri vardır. Bu zinciri inceleyerek doğadan çıkan enerjinin belirli bir ortamda nasıl bir yol izlediğini anlayabiliriz.
Beslenme zincirinin ilk halkası güneş ışınlarıdır. Yeşil bitkiler güneş enerjisini fotosentez yoluyla kimyasal bir enerjiye dönüştürürler. Fotosentez, yeşilliklerin karbondioksit ve sudan besin üretme işlemine verilen bilimsel addır. Böyle bir yöntemle çevresindeki yaşam için besin sağlayan bitkiler, bu çevrenin ilk üreticisidirler. Beslenme zincirinin ikinci halkasını tüketiciler oluşturur. Hayvanlar bitkiler tarafından üretilen besinleri tüketirler.
Bu orman ortamının önemli tüketicilerinden biri geyiktir. Sadece bitkiyle beslenen tüketicilere vejeteryen ya da otçullar denir. Böcekler otçulların en kalabalık olan türüdür. Bir ormanda yüz milyonlarca böcek vardır. Bunları besin zincirinin bir başka halkasını oluşturan etoburlar izler. Kara kurbağaları ve diğer etoburlar besin zincirinin en büyük tüketicileri arasında ikinci sırada yer alırlar.
Gıdalarını diğer hayvanları avlayıp onları yiyerek temin eden hayvanlara yırtıcılar denir. Av ve avcı ilişkisi hayvanlar arasındaki en önemli etkileşmelerden biridir. Beslenme zinciri burada sona ermez. Sonra daha yukarılarda gezen etoburlar ortaya çıkar. Yukarılarda yaşayanların aşağıdakileri avlaması, avlananla avlayan arasındaki bu ilişki, canlıların yaşadığı bütün ortamlarda karşılaşılan bir ilişkidir. Şahin bu besin zincirinin en üstünde yer alır. Hiçbir hayvana yem olmaz.
Beslenme zincirini bir piramit şeklinde gösterebiliriz. Burada enerji tabandan tavana doğru akar ve her aşamada ortaya çıkan enerji azalması, yaşayanların da giderek azalması sonucunu ortaya çıkarır. Ormanlarda ağaçları, bitkileri çürüten, bozan bazı unsurlar vardır. Bunların başında bakteriler ve mantarlar gelir. Böylece bu organik maddeler başında kendilerine hayat veren toprağa geri dönerler.
Ormanda leş yiyen hayvanlar da vardır. Bunlar kendi öldürmedikleri ölü hayvanları parçalayıp yiyerek beslenirler. Bunlar arasında ciddi bir çekişme vardır. Leş yiyen bu hayvanlar ayrı bir hayvan türü oluştururlar.
Bir yaşam ortamında birden çok beslenme zinciri olabilir ve birçoğu da birbirine benzer. Ormanlık yaşam ortamında bu gölcük de ayrı bir doğal çevredir. Diğer doğal çevrelerde olduğu gibi burada yaşayan hayvanlar arasında da oldukça karmaşık bir ilişki vardır. Hayvanların büyük kısmı bu çevrede sürekli değil, geçici olarak yaşarlar. Yaşamlarının önemli bir kısmını gölcük dışındaki ormanlık sahada geçirirler. Bu gölcükler de orman yaşamının bir parçasıdır ve orman şartlarının etkisi altındadır. Mesela bu ufak göle düşecek güneş ışınlarının miktarı, üzerindeki ağacın sık yapraklarının iznine bağlıdır.
Göl ortamında da besin zincirini oluşturan üretici ve tüketici unsurlar vardır.
Ufak bitkiler gölde ya da yakınında yaşayan hayvanları besler. Ama gölün besin zincirinin temelinde planktonlar denilen mikroskobik üretici unsurlar yer alır. Bu ortamda yosun oldukça hızlı bir gelişme gösterir. Yosun enerjisini göle süzülen güneş ışınlarından alır. Çok basit yapıda mikroskobik yeşil bir bitkidir.
Gölde besinleri çürüten unsurlar da vardır. Bakteriler ölü artıklarıyla beslenir. Yosun ve bakterileri de basit mikroskobik hayvanlar olan protozoalar yer. Protozoaların bir kısmı tüketici tiptir. Yırtıcı tip olanlarına da rastlanır. Burada bir amipi bir paramisyumu yerken görüyoruz. Balık, protozoa yiyen hayvanları avlayarak besin zincirine bir halka daha ekler.
Sudaki parazitler genellikle balıkların sırtından geçinirler. Parazit başka hayvanların sırtından ya da iç organlarından beslenerek yaşar. Yararlandığı hayvana konak denir ve parazitler zaman içinde konakta yaralar açarak ölümüne neden olabilirler.
Aslında bu göl de bir zaman sonra ortadan kalkacaktır. Cansız ölü maddeler zamanla gölcüklerin dibini doldurur. Ayrıca bitkilerin gelişmesi sonucu kökler de ormandan gelen çökeltileri tutar. Gölcük iyice küçülür. Sonunda ormanın diğer bölümleri gibi toprak parçasına dönüşür. Bu oluşuma succession, ardıllık denir. Ardıllığın ne olduğunu en iyi bir kumsalda görebiliriz. Suyun ilk ulaştığı ve dalgaların çarptığı yerler kumluktur. Bu bölgede bitkiye rastlanmaz. Şartlar içeri doğru gittikçe yumuşar. Çürümüş maddeler kuma organik değerler katarlar. Burada kum tepeciklerine tutunan bitkilere rastlanmaya başlanır. Bunlar kumsal otları ve çeşitli fundalıklardır. Bitki ve hayvan artıklarının çürümesi sonucu kum, zengin humus toprağına dönüşür. Artık ufak ağaçlara rastlanır. Daha ileride ceviz ve meşe ağaçlarının görünmeye başladığı ortamda bir orman da oluşabilir. Ardıllık değişikliktir. Bir cins bitki ve hayvan türünün yerini bir başka türe terk etmesidir.
Çöl farklı bir yaşam ortamıdır. Oldukça sert şartlardan oluşan bu ortam, karmaşık bir yaşam ağıyla örülmüştür. Bu kurak ortamı kışın ender yağan kar, pek seyrek görülen yağmur ve çiğ nemlendirir. Bazen sağanak halinde yağan yağmurun sürati, suyun toprak tarafından emilemeden akıp gitmesine neden olur. Sel suyu gibi akıp giden su, toprağa ve birçok bitkiyi de önüne katar. Ama gene de çöle hayat verir, kaktüs çiçekleri ve meyveler açar. Bunlar sonunda çölde yaşayan hayvanlara besi olur. Çöl bitkileri bu kurak ortama uyum gösterir ve bu zor çöl iklimine rağmen yaşamlarını sürdürürler. Kaktüslerin toprağın yüzeyine yakın ve uzaklara uzanan kökleri toprağın rutubetini emmeye uygun bir yapı oluşturur. Yaprak yerine gelişen dikenler bir yandan rutubet kaybını asgariye indirirken, öte yandan kaktüsün gövdesini dış etkenlerden korur.
Bazı bitkiler sadece kar ya da yağmurdan sonra ufak yapraklar açar. Kuraklık döneminde yaprakların dökülmesi bitkinin su kaybını azaltır. Çöl hayvanları su ihtiyaçlarını yedikleri bitkiden ve çığdan alır. Günün kavurucu sıcağında hayvanların büyük kısmı gölgelerde barınır. Güneşe çıkanların derdi ise avlanmaktır. Güneş batınca çölde hava serinler. Gündüz saatlerinde gezinen hayvanlar akşam istirahate çekilirken diğerleri piyasaya çıkarlar. Şimdi onların beslenme saatidir.
Kayalık sahillerde kuraklık diye bir sorun elbette yoktur. Buraların ekolojik yapısını düzenleyen unsur, durmadan kayalara vuran dalgalar ve suyun yükseliş ve alçalışlarıdır. Buralardaki doğal ortam oldukça hırçın ve serttir. Bu ortam gene de bazı kuşların sevdikleri bir ortamdır. Kendilerini besleyecek birçok deniz hayvanı bulurlar buralarda. Çoğu zaman yiyecek, uyuyacak, çiftleşecek ve yavrularını büyütecek rahat bir yer bulmak için birbirleriyle ciddi bir rekabet içindedirler.
Canlı yaratıklar bütün sistemlerde enerji yaratır ve tüketirler. Yaşam ve ölüm arasında devamlı bir geliş gidiş vardır. Ekolojistler bir ortamda canlılar arasındaki ilişkiyi inceleyerek o ortamın sağlıklı olup olmadığını ölçebilirler.
Dünyayı canlıların yaşadığı değişik ortamlar ve ekosistemler olarak inceleyebiliriz. Bu bölümler litosfer denilen kara parçası, hidrosfer denilen denizler ve göller ve atmosfer denilen hava tabakasıdır. Biyosfer bu üçünü de içine alır. Bu, dünyadaki bütün canlıların yaşadıkları ve oldukça hassas dengelere dayanan bir ortamdır. İnsanoğlunun günlük yaşamının biyosfer üzerine büyük bir etkisi vardır ve bu etki genellikle zarar verici bir nitelik taşır.
Kurduğumuz büyük devasa şehirler, beton ve çelik yığınları, toprağı, bitkileri ve hayvanları yok ederek onların yerini almıştır. Bu yerleşim merkezlerini farklı bir yaşam ortamı olarak ele alabiliriz. Canlıların bu kentsel ekosistemlerinde birbirleriyle olan ilişkilerini insanoğlunun çevrede yaptığı değişiklikler yönlendirir. Bu sistemde şehir yaşamının pisliğiyle kendini besleyen hayvan sayısında bir patlama olur. Şehirlerin yarattığı artık ve çöp inanılmaz bir hacim ve önemdedir. Bu da çöp ve leşle beslenen hayvanlar için bulunmaz bir besin kaynağı oluşturur.
Yeşillikler bu kentsel ekosistemde büyük çapta yok olmuş, toprağın yerini beton, çelik ve cam yığınları almıştır. Gene de tabiat tamamen unutulmamıştır. Hiç olmazsa bazı yerlerde bazı hayvanların resimlerine rastlanır. Ama bu hayvanlar insanların etkinlikleriyle yakın zamanda nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan hayvanlardır. Bundan almamız gereken ders basittir. Biyosferdeki hayatı ve ekolojik dengeyi bozmaya daha uzun süre devam edemeyiz.
Bazı insanlar bu kent yaşamında doğayı da yaşatmaya çalışırlar. Terastaki bu yapay bahçe, şehir yaşamına doğayı geri getirme çabasının bir örneği. Ama kentlerin ekosisteminin asıl üreticileri kentlerin dışındadır. Ne var ki kırsal alanlarda da insanlar ihtiyaçlarını karşılayabilmek için doğadaki dengeyi bozan bir üretim yapılaşmasına gitmişler ve toprak, bitki ve hayvan arasındaki doğal ilişkiyi bozarak ihtiyaçlarına göre değiştirmişlerdir.
Modern çiftliklerde tarım alanlarında bulunması gereken pek çok çeşit bitki yerine belirli bazı bitkiler ekilmeye başlanmıştır. Bu değişiklik nedeniyle de tarımsal ekosistem insanların ancak çok özenle yaşatabildikleri bir ortam haline gelmiştir. Tek düze hale gelen bu tarımsal üretim, tehlikeli birçok kimyasal maddenin kullanılmasını gerekli hale getirmiştir. Hastalıkları kontrol etmek için yeni yöntemler geliştirilmeye başlanmıştır.
Elma dünyanın her yanında önemli bir üründür. Ama bunlara musallat olan pek çok böcek vardır. Bunları yok etmek için de pek çok değişik ilaç kullanmak zorunlu hale gelmiştir. Oysa ekolojistler bu zararlı böcekleri avlayacak başka tür yararlı böceklerin üreyebileceğine inanırlar. Elmaya zarar veren böceklerden biri de bu kurtlardır. Ekolojistler Afganistan'da yaşayan bir cins yaban arısının elma kurtlarını yediğini saptamışlardır. Şimdi bu tür yaban arısının elma yetişen bölgelerde çoğaltılma denemeleri yapılmaktadır. Arının bu kurtları yok etme yolu dolaylı bir yoldur. Dişi arı yumurtalarını kurdun kozasının içine bırakır. Yumurtadan çıkan arı kurdu, elma kurduyla beslenir ve onu yok eder. Doğal ekosistemlerde de parazitlerin büyük kısmı, sırtından geçindikleri hayvanın üstündeki zararlı yaratıklarla mücadele ederler.
Bu gördüğünüz yaban arısı özel olarak hazırlanmış bir ortamda yumurtluyor. Yumurtalar özel bir kağıt üzerine toplanır. Her bir kağıtta koza içinde binlerce arı vardır. Bunlar dünyanın dört bir yanındaki meyve bahçelerine yollanır. Bu, ekoloji biliminin verdiği bilgilerden yararlanılarak yapılan biyolojik kontrolün bir örneğidir. Ekoloji, canlılar ve onların doğal ortamları üzerinde sahip olduğumuz bilgileri uygulamaya koyar.
Bu öğrenciler Kanada'daki ördek ırkı üzerinde bir araştırma yürütüyorlar. Bu tür ekolojik araştırmaların doğal ortamlarından koparılarak laboratuvarlarda yürütülmesi mümkün değildir. Kesinlikle doğal ortamı içinde yapılmalıdır. Bu araştırmada her ördeğe bir künye takılıyor. Bu künyede tarih ve yer yazılı. Daha sonraları bu ördeklerden biri başka yerde yakalanırsa, bilim adamları zaman içinde ördekte oluşan farklılıkları inceleyerek besin alışkanlıkları, hareketleri ve doğal ortamda karşılaştıkları farklılıklarla ilgili çalışmalar yaparlar.
Bu bilgileri birçok şekilde kullanabiliriz. Bu sadece ördeklerin yaşamı için değil, daha da önemlisi insanoğlunun yaşamı için önemli bilgiler edinmemize yardımcı olabilir. Ekolojinin esası da budur. Ekoloji biliminin gayesi, dünya dediğimiz ekosistemi canlı ve iyi tutmaktır.